Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle Age of History ikide Militarist Türkiye serimize ikinci bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. Sizlerin de hatırlayacağı üzere geçtiğimiz bölümde de karşımıza çıkan bütün sorunları yine militarist yöntemlerle, askeri yöntemlerle çözmeye çalıştık. Bu bölümde de militarizm ideolojisine bağlı olarak aynı şekilde, aynı yöntemlerle sorunları aynı şekilde çözmeye devam edeceğiz dostlar. Suriye devletini tamamen ele geçirdik. Suriye'deki sorunu böylece kökten çözmüş olduk. Orada gerçekten ilginç bir yapı vardı. Özgür Suriye Ordusu, Y P G, Beşar Esad hükümeti hepsi orada yığılmış, toplanmıştı ve bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içerisinde, daha doğrusu sınırları dışında olduğu için, hemen yakınlarında gerçekleştiği için bizleri de biraz tehlike altına alan bir durumdu. Biz kendi sınırlarımızda bu kadar istikrarsız bir devlet açıkçası istemiyoruz. Zira o istikrarsızlıktan doğacak olan güç bizi de vurabilir. O yüzden bu istikrarsızlığı militarist yöntemlerle, yani direkt olarak fethederek kökten ortadan kaldırmış olduk dostlar. Suriye toprakları artık tamamen bizim elimizde. Onun haricinde hatırlayacaksınız yine Tunus devleti bize bir savaş ilan etmişti. Kendilerini vasalımız haline getirdik. Artık o toprakta, Tunus toprağı da bizim tarafımızdan yönetiliyor. Yani geçtiğimiz bölümde gerçekten de pek çok sorunu militarist askeri yöntemlerle hallettik dostlar. Bulgar sınırlarında çok sayıda ordumuz var ama artık Bulgarlar bizimle olan ilişkilerini düzeltmişler iyice gördüğüm kadarıyla. Belki yakın zamanda Bulgar sınırlarındaki ordularımızı geri çekmeyi düşünebiliriz. Bunun haricinde Boğazları kaybetmemek için de on binlik bir ordu topluyoruz. Gördüğümüz kadarıyla Yunanlar adaları askerilendirmiş. Yani normalde bu adaların askerlerden arındırılması gerekir ama gördüğümüz kadarıyla Yunanlar buna pek sıcak bakmıyorlar. Dolayısıyla biz de adaların sınırlarındaki toprakları seri bir şekilde askerileştiriyoruz dostlar. İzmir bölgesine ve Fethiye bölgesine, Bodrum bölgesine şu anda ordularımızı yerleştirdik. Yunanlardan gelebilecek olası bir tehlikeye karşı, adalardan gelebilecek olası bir tehlikeye veya soruna karşı İzmir ve Bodrum bölgesinde çok sayıda şu anda ordumuz görev yapmakta. Hatta o bölgeye birazcık takviye de yapalım Ankara'dan. Ankara'dan şöyle bir takviye destek gönderelim bakalım bölgeye. Gayet güzel abi. Çok sayıda ordumuz şu anda Yunan kuvvetlerini, Yunan güçlerini de kontrolü altında tutuyor. Hatta gözdağı vermek için bence Ege Denizi'nde de üç binlik bir ordu tutabiliriz abicim yine. üç binlik bir donanmada Ege Denizi'nde yüzsün dursun abi. Aynen öyle ya. Şuraya baksana. Sanki her an bir savaş çıkacakmış gibi duruyor. Ordular karşı karşıya gelmiş. Burun buruna baş başa gelmişler. Her an orada bir savaş patlak verebilirmiş gibi duruyor gerçekten de. Kritik bir nokta orası. Orası kritik bir nokta. Dikkat etmek lazım. Tabii Yunanlarla ilişkilerimiz son derece iyi. O yüzden büyük bir sorun olacağını düşünmüyorum. Şimdi sınırlarımıza baktığımızda Irak Devleti ile ilişkilerimiz gerçekten çok kötü. Yakın bir zamanda Irak'a karşı bir sefer düzenlemek düşünülebilir. Hatta Irak'a karşı düzenleyeceğim seferin planı bile şu anda hazır. Şöyle yapacağız. Genel olarak bütün Irak topraklarını paket altına alacağız abi. Önce buradaki yirmi binlik ordumuzla güneyden gireceğiz. Sonrasında İran sınırlarını da ele geçirip Irak'ı ortaya hapsedeceğiz abi. Belki kuzeyden de gireriz. İyice küçültürüz topraklarını. Zaten kapitülasyon sistemi sayesinde rahat bir şekilde tüm topraklarını alabileceğiz bir bölgesini düşürdükten sonra. Onun haricinde sınırlarında ilişkilerimin kötü olduğu ülkeler Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan devletleri. Her üç devlette de ilişkilerim gerçekten kötü.
Bunlara karşı da yakın zamanda bir önlem alırız muhtemelen. Hatta bence Kafkaslar'da devriye gezecek bir orduyu da şimdiden oluşturalım dostlar. Hemen şöyle seri bir şekilde hatta ordu basım işlemlerimize bence başlayabiliriz. Toplamda bütün Kafkas sınırları için kırk binlik bir ordu bence fazlasıyla yeterli olacaktır. Kafkas devletlerinin kırk binlik bir orduya karşı koyabilecek kadar güçlü olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Şöyle hemen bin yüz on üç orduyu terhis et, gayet güzel. Ee, on, yirmi, otuz, kırk, sekiz, sekiz yapalım abicim. Her bir sınıra sekiz bin yer ordular gönderelim. Gayet güzel. Evet, tam yapmışız bu arada. Bütün topraklara eşit düştü. Her bir toprağa sekiz bin ordu düştü. Karadeniz üzerinden geliyorlar şu anda. Gayet iyi. Birazcık da ülkenin altyapısına dikkat edelim. Zonguldak'a bir adet liman. Kastamonu'ya bir adet liman. Bafra toprağına bir adet liman. Ordu'ya bir adet liman. Yani Karadeniz'in neredeyse bütün bölgelerini bu şekilde limanlarla kaplayalım. Alanya'ya da bir liman inşa edelim. Bak Hatay'da limanımız yok mesela. Hatay önemli bir toprak. Lazkiye'ye de bir liman inşa edelim. Tamamdır, gayet güzel. Balıkesir civarlarında da yine bence limanlara ihtiyacımız var. Çok güzel abicim, evet. Gerekli yerlere şu anda limanlarımızı inşa ettik. Şimdi abicim planlarımız şunlar. Bir, Irak'ı fethetmek. İki, nükleer reaktörü artık kullanabilmeye başlamak. Nükleer reaktörü kullanabilmek için bir nokta altmış beşlik bir teknolojiye sahip olmamız lazım. Biz henüz bir nokta sıfır bile maalesef olamadık. Amerika Birleşik Devletleri şu anda teknolojik açıdan bizim gerçekten çok önümüzde. Japonya da bizim önümüzde. Japonya da bizi geride bırakmış. Irak seferinden sonra çok seri bir şekilde teknoloji yatırımlarına odaklanacağım ve nükleer reaktör kilidini açmak adına nükleer reaktörleri inşa edip caydırıcı bir güç olabilmemiz adına artık teknolojiye yatırım yapmamız lazım dostlar. Ama şunu söyleyeyim abi. Nükleeri öyle sağa sola her tarafa atmayacağız. Nükleer bizim elimizdeki caydırıcı bir güç olacak, tamam mı? Tabii şu anda dünyada olduğu gibi birisi bize savaş mı ilan edecek? Önce beş kez düşünsün. Çünkü elimizde nükleer var. Nükleer var. Sığınaklarımız var. Nükleer reaktörlerimiz var. Başlıklarımız var. Fırlatma başlıklarımız. Yani bir beş kere düşünmeleri lazım kesinlikle. Hemen şimdi saldırı planına verelim, savaş planını. Gayet güzel abicim. Saldırı planı ile beraber rahat bir şekilde Irak topraklarını ele geçirebileceğimi düşünüyorum. İlk saldırılarımı gerçekleştirdim Rutba bölgesine ve son derece başarılı geçti. Gayet güzel başlangıç oldu bizim adımıza. Kuzeyden de bence yavaşça ilerlemeye başlayabiliriz. İran'ın şu anda bizim elimizdeki ordu sayılarına karşı koyabilecek bir gücü olduğunu açıkçası zannetmiyorum. Gayet güzel. Erbil'e gireceğiz abicim birazdan saldırımız eğer başarılı olursa. Çok güzel. Yavaş yavaş Bağdat'a doğru ilerliyoruz. Kısa bir süre içerisinde Bağdat önlerine geliriz diye tahmin ediyorum. Şöyle orduları ikiye bölerek ilerleyelim abicim seri bir şekilde. Çok güzel. Neredeyse adam akıllı bir kayıp bile vermeden ilerliyoruz şu ana kadar. Bağdat'a da birazdan kuşatmayı atacağız muhtemelen. Evet, şurada bir yenilgi yaşadık abicim. Sadece şu bölgede bir yenilgi yaşadık. Orayı da seri bir şekilde halledelim hemen. Yani İran'ın dediğim gibi çok fazla karşı koyabilecek bir gücü yok. Şu anda Irak sekiz bin dört yüz ordu kaybı vermiş. Biz ise sadece dört bin yedi yüz. Tabii bunda pek çok etken var. Teknoloji, teknolojimiz onlardan daha yüksek bir kere en başta. Ee, saldırı planında oynuyoruz. Yani onların daha fazla kayıp vermesi için ortada her türlü sebep var. Ve evet, Irak'ta en nihayetinde kapitüle oldu dostlar. Hemen Irak devletinde tüm topraklarını ele geçiriyorum. Gayet güzel.
Seri bir şekilde ordularımızı bir araya getirelim ve Ankara'ya, başkente yollayalım bakalım. Artık bu bölgede tutmamız gereken bir ordu kalmadı çünkü. Gayet iyi. Asimilasyon işlemlerini de başlatacağım hemen hızlı bir şekilde. Şöyle oto asimilasyon zaten yok mu? Tamam, oto asimilasyonu tekrar verelim. Evet, oto asimilasyonla beraber bütün asimilasyon işlemlerimiz şu anda başlatıldı. Irak topraklarının tamamı kısa bir süre içerisinde muhtemelen asimile edilecektir. Bu topraklarda artık bir ana Türk yurduna dönüşecektir diye tahmin ediyorum. Yavaş yavaş devletimiz gerçekten ciddi manada büyümeye devam ediyor dostlar. Belki bir gün Osmanlı İmparatorluğu neden olmasın, değil mi? Neden olmasın abi? Hayaller hayaller. Bir gün neden olmasın? Militarist ideolojiyle yönetiliyoruz. Yani sık sık savaş ilan edeceğiz bu seri boyunca. Dolayısıyla bir gün kesinlikle o Osmanlı'yı da formlayabiliriz dostlar. Şimdi az önce de söylediğim gibi Irak Savaşı'ndan hemen sonra teknolojik yatırımlara ağırlık vereceğimi söylemiştim. Şimdi dediğimi yapacağım. Nükleer reaktörleri, nükleer başlıkları inşa edebilmek, icat edebilmek adına teknolojimizi bir nokta altmış beşe çıkarmamız lazım ama bu seviyeye ulaşmak gerçekten çok zor. Belki yıllar yıllar sonra ancak ve ancak teknolojimiz e, nükleer bir silah inşa edebilecek seviyeye gelecektir. Hemen üç tane puanımızı şunlar arasında yine bölüştürelim. Gayet güzel. Gelen kanun puanı var mı? Var, yirmi sekiz tane kanun puanı gelmiş. E, vasalların üzerindeki kontrolü arttıra vereceğim biraz. Şöyle altmışa kadar çıkaralım burayı. Gayet güzel. Bir tane puanımızı da altı projelerini veriyorum. Gayet iyi abi. Her şey şu anda muazzam ilerliyor. Sınırlarımda ilişkiler... Bak, Bulgaristan'la bizim ilişkilerimiz eksi otuzlarda falandı. Adamların affedersiniz kıçı nasıl korktuysa öyle bir R atmışlar ki şu anda adamlarla ilişkilerimiz artıda. Hatta artı on birde. Bayağı iyi bir seviyede yani. Benim şu anda İran'la ilişkilerim çok kötü. Eksi altmış sekizlik bir ilişkim var şu anda İran devletiyle. Dolayısıyla onların da sınırlarını askerileştirmekte gerçekten fayda var. Ama anlamıyorum. İran'ın ekonomisi nasıl benden yüksek olabilir? dört yüz bir bin ekonomisi var İran'ın. Bizimse iki yüz kırk üç bin. Yani bizim şu anda İran'a göre ekonomimiz gerçekten çok ciddi manada düşük. Çünkü biz gerçekten neredeyse hiç ekonomik yatırım gerçekleştirmedik. Artık yavaştan bence ekonomik yatırımları da gerçekleştirmeye başlamanın zamanı geldi. Bağdat, İstanbul ve e, yine İstanbul toprağı, yani iki adet İstanbul eyaleti ve Bağdat'a şu anda ekonomik yatırımlarımızı gerçekleştirmeye başladık dostlar. Kısa bir süre içerisinde bize çok sağlam bir katkı sağlayacağını düşünüyorum bu yatırımların. Gayet güzel abi. Şu anda ekonomimiz iki yüz seksen sekiz bin bandlarına kadar yükseldi. Kısa bir süre içerisinde üç yüz bin bandını geride bırakacağız. Yani yaptığımız ekonomik yatırımla beraber yaklaşık olarak altmış binlik bir ekonomi elde etmiş olacağız. Ama param bitmeseydi iyiydi ya. Şey gelse. Aa, bu olmadı. Bu gerçekten olmadı abi. Bu gerçekten olmadı. Yakışmadı. Tam da benim paramın olmadığı bir vakitte. Hiç yakışmadı. Olmadı bu. Şimdi ben o bölgeyi tamamen e, Ermenistan'la beraber bütün Kafkasya bölgesine alarak bitireceğim abi. Öncelikle Gürcistan'a, sonrasında da Ermenistan'a da savaşımı ilan ediyorum. Kafkas bölgesinden eğer bana bir tane savaş ilanı geldiyse ben o bölgenin tamamını alırım abi. Çünkü görüyorsunuz ki Ermenistan'la Azerbaycan'ın ilişkileri son derece iyi. Bunu söylemek bile kulağa gerçekten çok komik geliyor, farkındayım. Ama Ermenistan'la Azerbaycan'ın gerçekten çok güzel ilişkileri var.
Dolayısıyla ben Azerbaycan'dan bir saldırı yediysem aynı şekilde Azerbaycan ve Gürcistan'ın da ilişkileri çok iyi. Yani bu bölgedeki Kafkas devletleri böyle sanki üçlü bir masa kurmuşlar. Böyle bir zirve yapmışlar. Böyle başkanlar düzeyinde bir zirve. Görüşmüşler, konuşmuşlar, tanışmışlar. Bize karşı sanki bir koalisyona hazırlanıyorlar. Yani Azerbaycan bana savaş ilan ettiyse Ermenistan da savaş ilan eder, Gürcistan da savaş ilan eder. Yılanın da başını ne yapacaksın? Küçükken ezeceksin abi. Dolayısıyla Ermenistan'a da Gürcistan'a da savaşımı ilan ettim. Hepsini, bütün Kafkas devletlerini toplu bir paket şeklinde ele geçireceğim. Bu arada Azerbaycan bizim orduları itmeyi başardı. Ele geçirdi o toprağı şaşırtıcı bir şekilde. Benim acilen bir destek yollamam lazım. Ankara'dan takviye destek yola çıktı efendim. En kısa süre içerisinde Ankara'dan gelen takviye destek Kafkas sınırlarına yetişecek. Ordularımız merak etmesinler. Biz gerekeni yapıyoruz. Ordularımız rahat kalsınlar. Merak etmeyin abicim, onlara izin vermeyeceğiz biz. Ee, Ankara'daki takviye desteğimiz yetişene kadar savaş planımızı savunma planına alalım. Bu onları, Azerbaycan'ı bir sürede olsa yavaşlatacaktır diye ümit ediyorum. Evet, ordumuz şu anda denize çıktı. Ankara'dan gelen takviye şu anda Karadeniz'e çıktı. Kısa bir süre içerisinde Kafkasya'ya gelecek. Kafkas önlerine gelecek. Şu bölgedeki ordu sayımız gerçekten çok azaldı. Oraya bir destek lazım. Şu an üç devletten birden saldırı yememe rağmen ordularım kale gibi ayakta dimdik durmaya devam etmekte. Burayı artık halletmemiz lazım abicim. Evet, bu ordular da dayanıyorlar ama bir yere kadar dayanabilecekler. Evet, seksen üç binlik birliğim şu anda desteğe geldi abicim. Muazzam bir haber bu. Bir toprak daha kaybettik maalesef. Kayıplarımız artıyor. Şöyle yapalım efendim. Burada toplam seksen dört binlik bir ordu var. on beş bin ordu buraya gelsin. on beş bin ordu buraya gelsin. on beş bin ordu Kars'a, on beş bin ordu da Iğdır'a gelsin. Aynen öyle abi. Bütün sınırları eşit şekilde dağıtalım bakalım bu orduları. Sonrasında artık saldırıya geçeceğiz tamamen. Tamam, artık ordu sayılarım bence gayet yeterli. Sald- e, savaş planından saldırı planına geçebiliriz. Ve ataklarımıza başlayabiliriz. Öncelikle tabii ki de işgal edilmiş olan topraklarımızı kurtaracağız. Yani Kars ve Ardahan topraklarımızı kurtaracağız dostlar. Gayet güzel. Batum'u ele geçireceğiz bu arada. Bizim için gerçekten muazzam bir adım olacak Batum'u ele geçirmek. Bizim için tarihi önemi son derece önemli bir toprak. Evet, Ermenistan'ın başkenti de düştü bu arada ve turizm geliri geldi. Gayet iyi. Çok güzel abi, çok güzel. Şöyle devam edelim. Çok güzel, çok güzel. Harika. Şöyle hemen seri bir şekilde devam edelim hocam. Gürcistan muhtemelen şu toprağı da aldıktan sonra tamamen kapitüle olacak. Ermenistan savaşı zaten bitti. Sadece bir tane eyaletleri kaldı. Geriye sadece Azerbaycan'ı kapitüle etmek kaldı. Onları da kısa bir süre içerisinde muhtemelen kapitüle edeceğiz. Gürcistan tahmin ettiğimiz gibi şu anda kapitüle oldu. Gayet iyi. Saldırılarımıza devam edelim hemen biz Azerbaycan'a karşı. Mecburen yani savaşı ilan eden taraf ben değilim abicim. Yapacak bir şey yok. Mecburen saldırıyoruz. Kısa bir süre içerisinde muhtemelen kapitüle olacaklar. Güzel hocam, çok güzel. Birazcık bölelim orduları. Gayet iyi gidiyoruz şu anda gerçekten de. Evet, bir toprak, iki toprak daha aldıktan sonra bence muhtemelen kapitüle olurlar. Hala olmadılar bu arada. Başkentlerini de alalım. Yine olmadılar. Heh, nihayet abicim, tamamdır. En sonunda kapitüle oldular. Azerbaycan devletini de düşürdük. Bütün Kafkas topraklarını aynı anda elimize geçirdik dostlar. Çünkü üç Kafkas devletinin de birbiriyle ilişkileri gerçekten çok iyiydi. Muhtemelen bize karşı bir koalisyon kurmayı amaçlıyorlardı.
Ve biz bu koalisyon kurulmadan onların bu koalisyon hayallerini başlarına yıktık. Türkiye Devleti olarak bütün Kafkaslara adeta el koyduk dostlar. Adeta el koyduk. Gayet güzel. Hemen bütün orduları bir araya getirip yeniden Ankara'ya, başkente çekelim bakalım. Tabii başkentten, Ankara'dan gelen takviyeler bu savaşta gerçekten çok önemli rol oynadı. üç bin orduyu da Marmara'da tutacağım abicim. Orada da belli bir ordu tutalım. Ya özellikle batı sınırlarımızda çok ciddi ordu tutuyoruz. Tekirdağ önlerine de yine on beş binlik bir ordu gönderelim hatta. Aynen öyle, gayet güzel abi. Ya batı sınırlarımız o kadar doldu ki gerçekten. Buraya birisi saldırırsa, savaş ilan ederse oradan çıkamaz. Çıkamaz yani oradan. İmkanı yok abi. Batı sınırlarımızı gerçekten muazzam koruyoruz. Ama batı sınırlarımızı ne kadar iyi koruyorsak doğu sınırlarımızı da bir o kadar kötü koruyoruz. Hatta korumuyoruz. Dolayısıyla artık doğu sınırlarımızdaki devletlerin de sınırlarına ordu basım işlemlerimizi gerçekleştirip ordularımızı yerleştirmemiz gerekiyor. Ee, ekonomimiz de gerçekten ciddi bir seviyede arttı şu anda ama biraz daha artış lazım bize. O yüzden ekonomik yatırımlarıma başladım. Hemen sivil ekonomi planına geçelim. Gayet güzel ve manuel ekonomik yatırımlarımızı başlayalım. Bağdat ve İstanbul'daki iki adet eyaletimizde yine bir Bakü'de son olarak. Bakü'nün ekonomisi çok iyiymiş lan. on beş bin ekonomisi varmış Bakü'nün. Bak Bakü'den çok iyi ekonomi kaldırdık mesela. Çok iyi oldu bizim adımıza. Gayet güzel. Bu saatten sonra Bakü'de artık benim ekonomik yükümü en çok sırtlayan toprak parçalarından bir tanesi. Şehirlerden bir tanesi. Gayet güzel. Param bitmiş bu arada. Ve son olarak dört yüz yirmi beş bin ekonomiye kadar yükseldik. İran ekonomisini geride bıraktık. Gayet güzel. Şimdi İran'dan nüfusumuz üstün. Teknolojimiz üstün. E, asimilasyon seviyesi olarak onlar bizden birazcık daha üstünden. Mutluluğumuz onlardan daha iyi. Ekonomimiz de onlardan daha üstün. Şu anda İran devletinden her açıdan daha üstünüz dostlar. Bu arada şu anda ambargo uygulayamıyoruz biliyorsunuz ilk on güce giremediğimiz için. Ama e, kısa bir süre içerisinde şu anda on dördüncü sıradayız. İlk on sıraya girdiğimizde artık ambargo uygulama özelliği de açılacak. Çok fazla kullanır mıyım sanmıyorum. Çünkü ambargo uyguladığınızda sizin de ekonominiz çok ciddi hasar görüyor. Ama gerektiğinde bir devleti gerçekten yerle yeksan etmek istediğimde ambargo özelliğinde gözümü kırpmadan kullanacağım abi. Aynı şekilde nükleeri de. Bunlar caydırıcı özellikler ama gerekirse kullanacağız. Gerekirse kullanacağız. Şimdi hemen yine araştırmaya yatırım yapmaya devam edeceğim ben. Nükleer reaktör gerçekten benim için Türkiye Cumhuriyeti Devleti adına bir hayal. Bu hayali gerçekleştirmek istiyorum. Ülkemde nükleer reaktörler olsun, nükleer silahlar inşa edelim istiyorum. Bunun için de tabii bilim adamlarımızın ee, çok gerçekten verimli bir şekilde çalışmaya devam etmesi gerekiyor. Sürekli olarak turizm gelirleri, boğaz gelirleri kazanan zengin bir devletiz. Halkı mutlu, devleti güçlü bir devletiz biz. Dolayısıyla bizim artık bir nükleere ihtiyacımız var dostlar kesinlikle. Gayet güzel. Boğazlardan ve turizmden özellikle bu sıralar çok fazla gelir geliyor. Çok iyi boğaz. Oo maşallah. Ne oldu lan öyle? O kadar çok gelir geldi ki abi. Çok iyi, çok iyi. Devam. Biraz daha teknoloji yatırım. Belki Amerika Birleşik Devletleri'ni geride bırakırız bu şekilde. E, hadi evet, güzel bir boğaz geliri daha geldi. Harika. Amerika Birleşik Devletleri'ni geride bırakmak üzereyiz bu arada. Gerçekten çok az kaldı. Tekrardan sivil ekonomiye geçtim. Gelirim de biraz daha yükselmiş oldu böylece. Şuraya verelim, şuraya verelim. Bir tane daha kaldı. Onu da yönetime verelim abi. Gayet güzel. Şimdi benim elimde yetmiş altı binlik bir ordu var. Bu yetmiş altı binlik ordunun üzerine biraz daha ekleme yapacağım ve İran sınırlarına toplamda yüz binlik bir ordu yerleştireceğim abi. Toplamda yüz binlik bir ordu. Evet, doksan dört bin oldu Ordu oldu şu anda ordu sayımız. üç yüz ordu daha. altmış biri de terhis et. Gayet güzel. Kaç tane sınırımız var İran'la? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç tane sınırımız var adamlarla. İran devletiyle aramızda yirmi üç tane sınır var abi. Her bir sınıra yaklaşık olarak dört bin üç yüzler ordular düşecek. Hemen seri bir şekilde yerleştirelim orduları. Ben en iyisi videoyu burada durdurayım. E, orduları yerleştirdikten sonra kaldığımız yerden devam edelim dostlar. Evet dostlar, ordularımıza gerekli bölgelere, gerekli cephelere yerleşmeleri adına şu anda bütün emirleri verdik. Gördüğünüz üzere ordularımız da İran sınırlarında, İran cephelerinde son derece düzenli bir şekilde şu anda dağıldılar. Artık İran'dan gelebilecek her türlü tehdide karşı gerçekten son derece hazırlıklıyız. Ülkemizin batısını da, ülkemizin doğusunu da büyük bir özveriyle, büyük bir ordu sayısıyla son derece güvenilir bir şekilde şu anda koruyoruz dostlar. Ülkenin güneyinde çok fazla zaten korunacak bir bölge açıkçası yok. Tunus'a yan bakan bir devlet var mı? Tunus'a savaş ilan eden bir devlet vesaire, böyle bir devlet olursa direkt olarak tabii ki de vasalımın, bana bağlı olan bir devletin yanında ben de savaşırım. Şimdi hemen teknoloji yatırımlarına devam edeceğim abi. Bu arada şu Lübnan, İsrail, Ürdün, Hamas dörtlüsünü ele geçirmemiz lazım bizim kısa bir süre içerisinde. Aynı şekilde Kıbrıs'ı da ele geçirmemiz ve İngiltere'yi oradan atmamız lazım. Hatta bence artık İngiltere'ye bir operasyon çekmenin zamanı geldi abi ya. Ya İngiltere'nin Kıbrıs'ta olması çok saçma abi. Neymiş? Üsleri varmış. Bana ne lan sizin üstünüzden? Sizin niye Kıbrıs'ta üstünüz var oğlum? Kıbrıs benim tarihi hakkımın gerçekten çok büyük olduğu bir topraktır. Ben orayı yüzyıllarca yönet. Benim ırkım orayı yüzyıllarca yönet. Şimdi gelip de elin İngilizleri orada üst ayağına o toprağı kendi ellerinde tutamazlar hocam. Öyle bir şey yok. Biz militarist Türkiye'yiz. Böyle şeylere izin vermeyiz. Evet, Kıbrıs'ın İngiliz üssüne operasyon çekeceğiz abicim. Karar verilmiştir. Meclisten de geçmiştir. Zaten militarizmle yönetiyoruz. Çok da fazla meclisten de geçmesine de gerek yok açıkçası. yetmiş binlik bir birlikle İngilizlere karşı Kıbrıs harekatını başlatıyorum dostlar. Hazırsanız başlıyoruz bakalım. Evet, on üç tur boyunca savaş ile e, hak iddia etme işlemleri devam edecek. on üç turun sonunda İngilizlerle savaşa girmiş olacağız. Savaşta bulacağız kendimizi. Gelirimiz neden bu kadar eksik? Çünkü mallara yatırım yapıyormuşuz. Tamam. dört tur, üç tur, iki tur, bir tur ve İngilizlerle savaştayız dostlar. Evet. Çok güzel. Üstlerini ele geçirdik abi. Harika. beş seviye kaleyi yapıştır. Yapıştır beş seviye kaleyi. Gözetleme kulesi de yap. Çiftlik de yap. Her ne gerekiyorsa yapalım. Evet. Kaleyi üçüncü seviye yapalım. Kale dört. Evet. Turizmden gelir geldi. Gayet güzel. Kale beş. Defensive line. Oo, İngilizlerden saldırı geliyor. Çok ciddi bir saldırı geliyor. Hem de direkt İstanbul Boğazı'na geliyor. Dur. Dur. Dur dur dur. Oradan geçme dur. Oradan geçersek naneyi yedik abi. Tekirdağ çıksın. Tamamdır, bu bölgeden gelsin. Aynen öyle. Ee, şöyle yetmiş dört bin sekiz yüz yetmiş ordu gelsin abi. Aynen, tamam. Abi İstanbul Boğazlarını kaybedersek, şuradan bir tane bile toprak kaybedersek Boğaz gelirlerini almayı tamamen kaybedeceğiz. İngilizler şu anda getirdiler. seksen iki binlik bir ordu getirdiler ama ne yapacaklarını ben de bilmiyorum açıkçası şu an. Barış Antlaşması'nı kabul etmezler diye tahmin ediyorum. Evet, etmiyorlardı zaten tahmin ettiğimiz gibi. Şöyle yapalım abicim. Bunu yapmamız gerekiyor artık. yüz yirmi bir binlik ordumla İstanbul'dan Marmara'ya ordumu çıkarıyorum abi. Evet, güzel.
Marmara'dan İngiliz donanmalarına bir an şey gibi hissettim abi. Hani Atatürk'ün meşhur bir lafı var ya, geldikleri gibi giderler, İngiliz donanmalarını, müttefik donanmalarını görürken söylüyor bu sözü İstanbul Boğazı'nda. Tam olarak onu hissettim abi. Tam olarak. Ve Boğaz'a, İstanbul Boğazı'na İngiliz donanmaları gelmiş. Toplam seksen bin kişilik bir donanma, büyük bir donanma. Geldikleri gibi giderler dedik ve yüz yirmi binlik donanmamızla İngiliz donanmasını bölgeden adeta kovduk dostlar. Adeta kovduk onları bölgeden. Gayet güzel. Hemen şimdi şuradaki ordu sayımızı da on beş bine yine tamamlayalım. Çok güzel. on beş, otuz, kırk beş, kırk beş binlik bir ordu yine Yunan sınırlarında görev yapıyor. Ee, ama bizim biliyorsunuz Ege Denizi'nde de bir birliğimiz vardı. üç binlik bir birlik. Onu da hemen gönderelim denize tekrardan. üç bin birlik de Marmara Denizi'ndeydi. Gayet güzel abi, tamam. Evet, batı sınırlarımız yeniden son derece kontrol altında. üç bin orada buraya, üç bin orada buraya yerleşsin. Bu bölgeyi, Marmara bölgesini tamamen kontrol altında tutmak istiyorum. Hatta Marmara'yı tamamen askerileştirelim abi ya. Marmara'nın her tarafında ordu olsun abi. Marmara'nın her tarafı ordu olsun. Orası çok önemli bir bölge. Benim devletim için orası çok önemli bir bölge. Ben orayı kaybedersem ekonomik üstünlüğümü kaybederim. Ben orayı kaybedersem askeri üstünlüğümü kaybederim. Boğazları kaybederim. Yani çok fazla kayıp yaşarım. Evet, bu arada İngiltere sonunda diz çöktü ve barış antlaşmasını kabul etti. Bizlere karşı dayanamayacağını, direnemeyeceğini bence kendileri de görmüş oldu dostlar. altı yüz altmış dört bin ekonomili de, de, bir devleti mağlup ettik abicim biz az önce. Ama nüfus olarak onlardan kesinlikle daha üstündük. Şimdi hemen asimilasyonumuzu başlatalım. Gayet güzel, gayet güzel. Otoasimilasyon açık değil mi galiba? Şöyle bakalım. Evet, otoasimilasyon açık, tamamdır, sorun yok. Bir yandan da artık tekrardan teknokratik ekonomi yatırımlarımıza devam edebiliriz abicim. Şöyle hemen teknoloji haritasını tekrardan açalım. Gayet güzel abi. Artık yavaştan da bu bölümü dilerseniz burada noktalandıralım dostlar. Bu bölüm gerçekten bizim adımıza dolu dolu geçen bir bölüm oldu. Bölümün genel bir özetini yapmak gerekirse nükleer reaktör inşa edebilecek bir teknolojiye ulaşmak adına bol bol teknoloji yatırımları gerçekleştirdik. Bizimle ilişkileri son zamanlarda gerçekten çok kötü olan Irak devletine karşı harbimizi gerçekleştirip Bağdat'a da girerek Irak'ı kapitüle ettik. Aynı zamanda bize savaş ilan eden Kafkas devletlerine karşı bizler de savaş ilan ettik ve büyük bir harple beraber bütün Kafkasya'yı da elimize geçirdik. Aynı zamanda İngilizleri Kıbrıs'tan tamamen kovduk dostlar. Gerçekten dolu dolu geçen muazzam bir bölüm oldu. Umarım sizlerin de hoşuna giden bir bölüm olmuştur. Video beğendiyseniz bir like atmanız yeterli. Açıklamadaki linklerden de Kerem Yılmaz Discord sunucusuna katılabilir ve Instagram hesabımı takip alabilirsiniz dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.